Saygıdeğer katılımcılar, sayın basın mensupları, değerli Hazirun. Sizlerle beraber bugün burada yeni bir yol sürecinin başlangıcında bulunuyoruz. Evet, geçmiş dönemde yaşanmış olan belediyecilikler bitiyor. yetmiş gün sonra halktan yetki almış olanlar tekrar halkın karşısına çıkacak bazıları, belki bazıları da artık ayrılacaklar ve bazıları da gerçekten yetersiz hizmet ettiklerinden dolayı halk tarafından görev süreleri sonlandırılacak. Menderes ilçesinde üç dönem belediye başkanlığı yaptık. Bu görev süremiz içerisinde doksan dokuzda başlayan iki bin on dört yılına kadar devam eden süreçte ilçemin çok yorgun yapısını nitelikli bir yapıya dönüştürmek ve kırsalın sıcaklığını bünyesinde barındırıp kentin tüm kolaylıklarını ve yaşam standardını ilçemde var etmek adına mesai arkadaşlarımla, işçi arkadaşlarımla, memur arkadaşlarımla ve benimle beraber yola çıkmış herkesle beraber yerine getirmeye çalıştık. Bu zaman dilimi içerisinde bir şeye tanıklık ettik. Yerel yönetim seçimleri gerçekten de yereldeki yapının adaya sahip çıkıp çıkmamasıyla alakalı bir sonuç veriyor. Evet, bin dokuz yüz doksan dokuzda yaklaşık yüzde dört buçukluk bir partinin adayı olarak seçime girdik. Yaklaşık yüzde otuz sekizle seçim kazandık. Arkasından Cumhuriyet Halk Partisi'nin adayı olarak iki bin dört seçimlerine girerken partinin oyu Menderes ilçesinde yüzde on dokuzdu. Menderesli ahali bize yüzde elli üç buçuk oy vererek görevlendirdi. Yani şunu anlatmaya çalışıyorum. Yerel seçimlerde işbirliği, ittifak gerçekten de yöre halkı tarafından gerçekleştirilebiliyor. Ve sonrasında da yine partinin çok üzerindeki oylarla bize görev verdi Menderes ahalisi. Biz de onları gösterdikleri bu hüsnü niyet, bize olan güven ve bizimle beraber kol kola girerek doğru yere Menderes ilçesini taşıma gayretlerine önderlik etme fırsatı ve imkanını bulduk. Sonrasında yaşanmış olayların içerisinde Menderes ilçesinin İzmir kentinin çöplük alanı olarak değerlendirilmesi İzmir Büyükşehir Belediyesi tarafından gündeme gelince onlara şunu anlatmaya çalıştık. İzmir ilçesindeki otuz ilçe içerisindeki tüm bilimsel veriler Menderes ilçesini işaret ediyorsa biz bilimi tartışmaya açık bir kafa yapısına sahip değiliz.
Fakat hiçbir bilimsel verinin oturmadığı ve doğrudan doğruya ben yaptım olduğuncu bir anlayışla Menderes ilçesine yüz yıllık bir süreç için çöp depolama tesisleri yerleştirilecekse biz bütün makamlarımızı bırakabiliriz. Fakat halkla beraber kol kola girerek Menderes ilçesinin İzmir kentinin çöplüğü olmasına müsaade etmeyiz davranışını, tavrını sergilediğimizden dolayı iki bin on dört yılında bizim halkla buluşma ve hizmet etme sürecimiz sonlandırıldı. Fakat iki bin on dört yılında halk mitinglerinde konuştuğumuz bir şey vardı. Şunu söylemiştik. Dedik ki ama başkan olarak ama yurttaş olarak Menderes'e karşı sorumluluklarımı yerine getirmeye devam edeceğim. Ve o günden bugüne kadar her platformda, her imkan bulduğumda, her fırsat bulduğumda Menderes ilçesinin hakkını, hukukunu korumak adına onların önüne düşmeye çalıştım. Onlarla kol kola girmeye çalıştım. Ve bu çabamızı, emeğimizi, gayretimizi onlarla bütünleştirerek Menderes'in daha iyi olması adına bir çabaya dönüştürdük. Ve bugüne kadar da bizim haklı olduğumuzdan dolayı Menderes ilçesi yüz yıllık geleceğini ipotek altına alacak bir çöplük olma durumunda maruz kalmadı.